Arkadaşlar bugün sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün gördüğünüz gibi görev yerinde oradayız. Bugün koca evin içinde elektrik sorunu görevinin sonuna kadar gideceğiz. Gideceğiz yani nasıl yapıldığını göstereceğim. Ve içindeki gizemli ayı göstereceğim. Evet, girdik göreve. Evet, ilk önce size gizemli ayı göstereyim. İlk önce böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra bu, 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 yine bu, yine bu. Yine bu ve gördüğünüz gibi geldik. Şimdi dilimizi hemen İngilizceye getirelim.
No. No. Çek.
İngilizce. Türkçe'de de böyle arkadaşlar. Türkçe'de de böyle bakın. İsmi Bardo. Şimdi benim diyor, şimdi diyor ki bu İngilizce anlamı olduğu için siz anlamazsınız. Diyor ki benim ismim Bardo diyor. Diyor arkadaşlar. Burada da e, tuvalette olduğu yer var. Şimdi bu görevin içinde sizlerle bazı şeyler daha yapacağız.
Red long değil mi?
Geldik. Şöyle gidelim.
Red long.
En son oyunu bitireceğiz arkadaşlar. İlk bir şey deneyelim.
yüz doksan.
Hayır. Düştük.
Teşekkürler.
Hop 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 hop. Benim işim ne biliyor musunuz? En üst kata çıkmak. Aslında nasıl yapacağını buldum galiba. Hadi gidelim. Bu görev için havada iki kere takla atmayı öğrenmeniz lazım. <coughs> Şöyle git, sakın ölme. Arkadaşlar yapıyordum. Şu anda alıştırma kipinde olduğum için şeyim bitmiyor. Evet. Şöyle hızlıca. Artık böyle böyle görev serileri çıkartacağım. Oradaki gizemleri falan şeyleri sizler bulacağız ama ilk önce bu gibi canım gitmiyor. Bu, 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 bu. Ben balım. O da kafam dışarı çıktı. Hadi boş verin. Aa. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok, olmuyormuş. Yukarıda bir boru var. Oradan çıkıyoruz normalde kanalizasyondan çıktığımızda koca evde. Ay ne yaptı ya? Bug'a girdi. Arkadaşlar. Yapıyorduk. Ya burada duvar varmış. Şimdi iki görevimiz.
Silen
Şuranın üstüne çıkmak. <laughs> Hayır hayır hayır. Bu ne lan? Uy, gördüğünüz gibi şu anda bir dolabın içine girdim. Hadi. Evet. Bence de atlayabilirim. Şuraya düş. Evet. Devam edelim. O dolabın üstüne çıkmaya çalışacağım şimdi. Biraz zorlayacak ama yapmaya çalışacağım. Şimdi yapacağım şey... Aa, kağıttan uçakla çıkabilirim. Tabii oraya nasıl gideceğim? Bir şansımı deneyeyim. Bok şansım varmış benim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bok şans. Ya var mı lan buralarda? Yok. Senin bakayım bir aşağı. O zaman benim aklıma bir yerden bir fikir geliyor. Hayır. Of, olmuyor. Hayır, hayır. Evet. Anla ne yapacağımı buldum. Tabii sanırım.
Şurada durabiliyoruz tablonun. Duracağız arkadaşlar. Sadece bekleyin. Hayır, duramıyormuşuz. Of ya. O zaman şöyle bir şey de yapabiliriz. Hayır. Evet. Of. Evet, şimdi ne yapsak? Şurada böyle nefessiz kalırsam canım gider mi peki? Evet, gidiyormuş. Bakalım orada mı hala? Öf, gidemedik. O zaman şöyle bir şey daha yapabiliriz. Hayır.
Kart.
Actually,
Hı hı.
Evet, bu hala orada. Şöyle fotoğraf çekeceğim. Olmadı bu. Eh.
thank you very much.
Abu. Evet, o zaman hemencik bu oyunu bitirelim de görevin sonuna gelelim. Yani videonun daha görevinde. İlk önce böyle gideceğiz. Böyle havada ilk taklatmayı öğreteyim. İlk önce böyle, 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 böyle. Evet. Bir tane A, bir B, bir A, bir B. Pardon, yanlış yaptım. Pardon. Bir A, bir B, bir A, bir B.
Evet. Hop. Hop. Hop hop. Hop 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 hop. Hayır. Düştüm yine. Hayır. Ama değmedim ki suya ben. Hadi. Hayır. Ama bana ne ya? Oyun bug'a giriyor. B'ye basamıyorum. Hop hop hop. Hadi. Hayır. Ya bana ne ya? Arkadaşlar bu arada o tavşan Mormal tarafından ha. Yani neden bu oyun bug'a giriyor böyle görevlerde diye sormayın. Kendisi yapıyor. Oha ya. Ondan dolayı ona da karşılık vermeniz lazım. Oyundaki bug'ları sizin yapmanız lazım. Yani siz kendinize bir bug bulmanız lazım. Yani ekranlara çok sert basarsanız olmaz. Bakın gördüğünüz gibi sert basacağım. Ve asla izin vermeyeceğim o hilenin olmasına. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Superman Adventure oyununu şikayet edeceğim ben. Siz hiç merak etmeyin. Buradan da kurucunun sahibine söylüyorum. Oyununuzu şikayet edeceğim abi. Adamlar mal. Çok zor görevler geliyor. Çok hile oluyor. Çok bug oluyor. Oyununuzu şikayet edeceğim.
Abla şey, Marlboro Classic bir tane.
Bir tane.
Oyununuzu çok kötü şikayet edeceğim.
yüz doksan beş.
Evet, görevi tamamladım. Görev böyle tamamlanıyor arkadaşlar. Evet, görevi tamamladık ve ben bunu orada kalmam. Evet arkadaşlar, görevi tamamladık. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.